Soğuk bir Bodrum gününden hepinize selamlar. Evet, bugün e, sezonluk kiralık mülkümüzü çekiyoruz. Yalıkavak'tayız, Kızılburun mevkiindeyiz. Kendine ait iskelesi, aşağıda plajı, şezlong alanları, e, sosyal tesisi olan, aynı zamanda ortak havuzu olan bir site burası Yalıkavak'ta. E, mülkümüz üç artı bir, rahatlıkla beş altı kişinin kalabileceği bir ev. Güzel, keyifli bir deniz manzarası var. Hemen şöyle manzaramızı ve bahçemizi size gösterelim. Kaptan Köşkü'nde oturuyorsunuz edasında. Gündüzü ayrı keyifli, gecesi ayrı keyifli bir mülk. Yazın tatilinizi rahatlıkla geçirebileceğiniz, hemen Yalıkavak'a, Marina'ya araçla beş altı dakika mesafede, Gündoğan'a yine araçla beş altı dakika mesafede, sitenin önünden toplu taşımanın geçtiği güzel, yapılı, harika bir mülk. Kış münasebetiyle burada inşaat yasağı kalktığından sesler size de geliyordur. Çekiç sesleri, hilti sesleri. Ee, bunların eşliğinde biz de sezonluk mülklerimizi, satılık mülklerimizi çekip size sunmaya devam ediyoruz. Evet, çok hayli keyifli bir bahçe. Şöyle şuradan giriş yapalım. Buranın iki girişi var. İçeriden ve dışarıdan olmak üzere.
Kısa zaman önce tadilat yapılmış, özenle tadilat yapılmış, tertemiz, pırıl pırıl bir mülk. İlk defa da bu sene sezonluk olarak kiralanacak House of Bodrum gayrimenkul aracılığıyla. Bizi takip edenler bilir. Bu sitede daha evvelden sattığımız mülklerimiz de oldu. Aynı zamanda iki senedir, üç senedir kiraya verdiğimiz mülklerimiz de var. Evet. Yunan mimarisinde bir ev. Aslında orijinalinde bu ortalar boş. Ama ee, arzuya göre insanlar kapatıyorlar. Burası da aslında e, avlu gibi diyebilirim. Ama kapattığınız zaman gayet güzel bir oturma alanı, deniz manzaralı bir yer haline geliyor. Evet, merdivenleri çıktığımızda solda bizi iki tane yatak odası ve bir banyo karşılıyor. Çocuklu aileler için çok e, rahat edebilecekleri bir mülk. Gördüğünüz gibi bir ranza var. O ranzanın en altında da tekrardan bir yatak çıkabiliyor. Oradan rahatlıkla üç çocuk kalabilir. Bir yetişkin iki çocuk da kalabilir o odada. Evet, hemen şöyle açalım. Üst kata doğru devam edelim. Üst katta yine Didim'den Yunan adalarına kadar kapanmaz bir manzara karşılıyor sizi terasta. Ve bir ebeveyn banyolu yatak odası var.
Evet, yukarıdan da bahçemizi görelim. Dediğim gibi Yalıkavak bölgesindeyiz. Yalıkavak Kızılburun mevkii. Marina'ya, Yalıkavak merkeze araçla beş altı dakika, buradan toplu taşımayla da on dakikada, on beş dakikada maksimum ulaşırsınız. Yazın zaten e, toplu taşıma gece ikiye, üçe, dörde kadar hafta sonları olmak üzere devam ediyor. E, genç çocuklarınız, yetişkin çocuklarınız varsa onlar buradan direkt e, toplu taşımaya binip merkeze gidebilirler. Hemen zaten sırtımızda Gündoğan. Gündoğan Kızılburun mevkii olarak geçiyor orası da. E, oraya da yine araçla ya da dolmuşla ulaşabilirsiniz. Evet. Ebeveyn yatak odasına doğru geçelim. Evet, tekrardan manzara bölümüne gelelim. Ben böyle manzaralı evler olduğu zaman direkt bu tarafa doğru geçiyoruz. Hemen manzaraya doğru hareket ediyorum çekimler yapılırken. Evet, e, tekrardan üstünden geçeyim. Yalıkavak Kızılburun mevkiinde kendine ait iskelesi, aşağıda sosyal tesisi yani kafeteryası, havuzu, ortak havuzu olan bir site burası. E, merkeze çok yakın, Yalıkavak merkeze on dakika mesafede. Gece gündüz e, toplu taşıma var. Videonun altında hemen kontrol ederseniz açıklama kısmında sezonluk fiyatlar yazılıdır. Müsaitlik durumu ay ay belirtilmiştir. Ee, onun haricinde de bize Instagram sayfasından e, takip ederseniz ulaşabilirsiniz. Orada da keza fiyatlarımız yazılıdır. Ayrıca aşağıda geçen e, numaralardan da arayıp müsaitlik durumu ve fiyatlar hakkında bilgi alabilirsiniz. Tanıtım videomuzu beğendiyseniz likelamayı, kanalımıza abone olmayı unutmazsanız çok seviniriz. Hepinize Bodrum, Yalıkavak, Kızılburun mevkiinden, bu güzel manzaradan kucak dolusu sevgiler. Sağlıkla kalın.